Gözünü yoldan ayırma direksiyondayken. Elleme telefonu filan. Ama Allah var güzel kullanıyorsun. Aferin. İyi öğretmişim.
Sen öğretmedin ki ben kendim öğrendim. Hatırlarsan bir kere öğretmeye çalışmıştın, az kalsın kaza yapıyordum, kavga dövüş.
Niye böylesin sen?
Nasıl?
Duvar gibi. Böyle evladım değil de düşmanım gibi.
E biz de hep böyle değildik hatırlarsan. Çocukken camda beklerdim eve dönmeni.
Ne oldu sonra? Hala babanım senin. Ne değişti?
Büyüdüm. İnsan büyüyünce kendini öğretiyor bir şekilde kendini kandırmamayı. Sadece bazen böyle çok yalnız ya da çaresiz hissedince bir gözümü kapıyorum. Keşke babam gelse diyorum. Sonra her şeyi hatırlıyorum. Sonra diyorum ki boş ver kızım, gelmeyecek nasıl olsa.
Çağırmadın ki.
Ne?
E hiç çağırmadın ki. Vallahi senden duymasam kesseler inanmam. Kızın seni düşünüyor filan diye yani.
Ne garip değil mi? Bana da deseler ki baban seni özlemiş, seni seviyormuş. Yalan olduğunu bile bile. Ben de inanırım.
Yürü ey şanlı gazi, kılıcı kanlı gazi, Meriç seni bekliyor. Meriç seni bekliyor. Büyük ünvanlı gazi.
Niye durduk? Neresi burası?
İn baba arabadan.
Ya madem başından atacaksın otele götürseydin. Uzak burası.
Otele gitmiyorsun.
Niye? Yapma kızım. Yapma aman diyeyim. İnsan babasını polise verir mi ya? Hem bak ne güzel konuştuk az evvel. Yanındayım dedim. Sen de özlemişsin beni, sen söyledin. Ne oldu şimdi?
Baba sen benim için hep kayıptın. Böylesi daha iyi. En azından nerede olduğunu bileceğim, güvende olacaksın.
Yapma kızım.
Hadi baba.
Kızım.
Hoşça kal.